İyi günler efendim. beş Ağustos iki bin yirmi sizlere iki bin on üç model ambiyans paket Dacia Duster'ı tanıtıyoruz. bir beş dizel motora sahip, yüz iki beygir gücünde, net ağırlığı bin iki yüz altmış beş kilogram, azami yüklü ağırlığı bin yedi yüz kırk kilogram olan bu araç gerçekten kasa ve motoru itibarıyla tutulan bir araç. S U V segmenti biliyorsunuz. Hem arazide hem de şehir içinde kullanımı kolay, rahat, konforlu bir araç. Görüldüğü gibi yerden yüksekliği araziye uygun. Sürüş keyfi olarak da hem ekonomisi, motorun ekonomisi ve gücü itibariyle de şehir içinde kullanışlı bir araç. İş kısmına geçiyoruz. Evet. Kendi üzerinde gelen orijinal ses sistemi var şu anda aracımızda. C D çalar, radyo çalar, Bluetooth, flash disk ve kulaklık, A U X, e, yerleri var. Ön iki cam otomatik, gördüğünüz gibi buralardan kumanda ediliyor. Bu dörtlü flaşör düğmesi. Manuel klimamız var. Aktif çalışıyor ve güzel soğutuyor. Burası çakmaklık. Efendim, manuel beş vites şanzımana sahip bir aracımız. Burada evrak koruma yerleri var. Ön konsolda. Ön kapıda eşya koyma gözleri. Bir çalıştıralım aracımızı boşa alarak. Biraz sonra deneme sürüşü yapacağız. Görüldüğü gibi altmış üç bin kilometrede iki bin on üç model bir araç için çok ideal bir kilometre. Yani az kullanılmış, sahibinden diyorlar ya. Gerçekten temiz bir aracımız. Şu anda incelediğimiz araç. Bu sol koldaki dü-, düğmelerde korna, sağa sola dönüş lambalarının yakıldığı ve farların yakıldığı kol var. Sağdaki kolda silecekleri çalıştırıyor. Şu kolda ses sisteminin kumanda ediyor. Burada direksiyon yükseklik ayarı var. Burada ön farların yükseklik ayarı ve ön kaputu açmak için de burada bir kolumuz var. Şimdi ön kaputa geçiyoruz, motora geçiyoruz. Yüksek olduğu için inip binmelerde tabii biraz zorlanma oluyor. Arazi, su aracı olduğu için bu normal bir durum. Kaputu açıyoruz. Evet, kaputta güzel bir hidrolik sistem var. Kendiliğinden kalkıyor kaput. Birçok araçta olmayan, gerçekten yeni lüks araçlarda bile yok. Buna koymuşlar. Gerçekten güzel bir özellik. Evet, altmış, altmış üç bin kilometre demiştik. Gördüğünüz gibi motorundan, motorun durumundan belli kilometresi bile. Gayet tertemiz. Kullanan da güzel kullanmış sahipleri. Önceki veya sonraki. Gayet güzel. Dediğim gibi bir beş D C I motorlar çok başarılı. Birçok araçta kullanılıyor. Nissan Qashqai'da, Megane'da, Clio'larda, Renault'da. Hem ekonomisi hem gücü itibarıyla turbo da var bu araçta. Hem güçlü hem ekonomik bir araç. Motor suyu ilave yeri. Bu fren hidroliği ilave yeri. Şimdi iç kısmına ve arka tarafa, bagaj kısmına geçelim. Bu aracımız ambiyans modeli olmasına rağmen birçok bir takım özellikleri itibarıyla Lauretti'de bulunan özelliklerinde barındırıyor. Çelik jant iki yüz on beş altmış beş on altı jant ve lastiğe sahip bir araç. Sular aslında on yedi oluyor ama bu on altı jant. Buna rağmen yüksek bir araç. Önler disk fren, arka kampana gördüğünüz gibi ama frenleri gayet başarılı. Arka koltukların diz mesafesi gayet başarılı, geniş, rahat bir oturma sağlıyor. Arka camlar manuel, gördüğünüz gibi.
Görüldüğü gibi bagaj gayet başarılı, geniş. Yani arka koltuklar yatırınca rahat iki kişi yatabilir buraya. Burada bir göz var. Evet, içerisinde kriko var. Güzel anahtar var. Onu güzel bir yere konumlandırmışlar. Başarılı. Evet, bagaj kapanması da gayet güzel. Hidrolik sistemi var. Şimdi bir sürüş yapıp motorun gücünü deneyelim. Evet, geri vites. Orada göstergesi var. Evet, sürüşümüzü yaptık. Gerçekten dediğim gibi zaten motoru itibarıyla tutulan bir motor. Türkiye'de, dünyada bir beş D C I yüz iki beygir gücünde. Ee, ekonomisi de gayet güzel. Yol tutuşu S U V'lara göre, bu araca göre yine iyi. Ama tabii ki yüksek olduğu için virajlara dikkatli girmek gerekiyor. Performansı gayet yerinde bir araç. Evet, sahibinin kazasız belasız bir şekilde aracını sürmesi, kullanması dileğiyle hepinize iyi günler dilerken kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Hoşça kalın efendim.